Herkese selamlar, hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir ve kendinize bu dönemde dikkat ediyorsunuzdur. Bu videoda sosyal medyadan bu konu hakkında çok fazla soru aldığım için bu videoyu çekiyorum en başta, onu da belirteyim bu arada. Apple Watch SE'yi detaylı bir şekilde inceliyoruz. Alınır mı, alınmaz mı, kimler için uygun, kimler bu akıllı saati tercih etmeli? Hepsi videonun devamında olacak. Arkadaşlar videoya geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Aynı zamanda Apple Watch SE'ye alttaki link üzerinden sahip olabilirsiniz. Şimdi detaylara geçiyorum. Merak ettiklerinizi yanıtlayacağım.
Sound right, boy.
Derinlemesine incelemeye geçmeden önce şunu bir düşünün. Bir akıllı saatten gerçekten ne istiyorsunuz? Çünkü istediğiniz sadece bir Apple Watch'sa Apple Watch SE uygun fiyata pek çok temel özelliği size sunabilen iyi bir akıllı saat. Evet, hani ben şu an Watch Series 6 kullanıyorum ama SE'yi de uzun bir süre kullandım, deneyimledim. O yüzden size deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım bu videoda. Ardından şunu da sorabilirsiniz. Apple Watch SE aslında neyin yerini alıyor? Hangi modelin yerini alıyor? Bu model Watch 5'in her zaman açık ekranına sahip değil ancak Watch 4'ten daha fazla güce sahip. Bu nedenle iki cihaz hala satışta olsaydı SE'ye Apple Watch 4.5'da diyebilirdik. Bununla birlikte o halde SE Watch 4 ve Watch 5'teki aynı özellikleri mi sunuyor da diyebilirsiniz ki haklısınız da. Dışarıdan bakıldığında evet benzerler tasarım anlamında. Apple Watch SE'nin tasarımı dediğim gibi oldukça tanıdık geliyor sizlere. Kardeşlerindeki gibi aynı kavisli kenarlara, yuvarlatılmış alüminyum kasaya ve yan tarafta dijital crown'a sahip, yani şu dönen tekerleğe sahip. Ancak ana değişiklikler içerideki yonga setinde. Apple Watch 5'in pil ömrünün her zaman açık ekran kapatıldığında önemli ölçüde arttığını gördük ve bunun Watch SE ile ilgili bir sorun olmadığı göz önüne alındığında burada iyi bir pil ömrü var diyebiliriz. Dediğim gibi bu saati uzun süre kullandım ve pil ömrü beni hiç pişman etmedi kullandığım süre boyunca. Apple Watch SE'de Apple Watch 3'ten yükseltme yapanların hoşuna gidecek çok sayıda yararlı özellik var. Bunu bir kenara not edin arkadaşlar ve bunların çoğu sağlık takibi için de harika özellikler ve detaylar. Aslında sağlık ve egzersiz takibi hakkında size yardımcı olması bu saati satın almanın temel nedenlerinden biri de sayılabilir. Watch SE üzerindeki desibel ölçer etrafınızdaki ses çok yüksek olduğunda sizi uyarma konusunda iyi iş çıkarıyor. Hani şu da var, WatchOS 7'yi çalıştırabilen herhangi bir saatte mevcut olan uyku izleme, özel uyku monitörleri kadar tam özellikte olmasa da derin uykuda harcanan zaman gibi şeyleri göstermede yararlı. Arka planda sürekli çalışan altimetre bir koşu sırasındaki yüksekliğinizin gerçek yansımasını size bildirebiliyor. Apple'a göre saatin tırmanış ve alçalmada sunduğu veri bu işte özel cihazlarla yapılan aletlere kıyasla çok az bir sapmaya sahip. Onu da belirteyim. Yani doğruluk oranı da epey yüksek diyebiliriz. Bu doğrultuda herhangi bir antrenmandaki kesin yükseklik istatistiklerinizi hesaplamak için Watch SE'yi kullanabilirsiniz. Apple Watch SE sağlığına dikkat etmek isteyebileceğiniz yaşlı bir akrabanız için de harika bir seçenek olabilir. Hani düşme algılama uyarıları veya kalp atış hızı ile ilgili sorunlar için uyarı alabilmek bu konuda endişeli olanlara gerçekten huzur verebilir. Gözünüz arkada kalmaz. Bunu hem 40-44 milim boyutundaki daha büyük ekranlarla hem de daha az çerçeveyle birleştirince SE'nin yaşlı insanlar için gerçekten yararlı bir cihaz, bir akıllı saat olduğunu söyleyebilirim. iPhone'unuzdan başkası için bir giyilebilir Apple cihazı kurmanıza olanak tanıyan aile kurulumu özelliği de iPhone kullanmayan biri için Watch SE'yi satın almayı mantıklı hale getiriyor. O halde tasarımdan başlayacak olursak, daha doğrusu tasarıma dönecek olursak, Watch SE'nin tasarımı kimseyi şaşırtmayacak arkadaşlar dışarıdan baktığınızda. SE'nin tasarım anlamında 2018'de piyasaya sürülen Apple Watch 4 de dahil diğer Apple Watch'lardan hiçbir farkı yok. OLED ekrana zarif bir şekilde eşlik eden kavisli çerçeveler burada da var. Saat kadranında ya da bilgisayarı gezinmek için kullandığınızda parmağınızın altında hoş şekilde dönen Digital Crown da yerli yerinde duruyor. Bunun altında kullandığınız uygulamaya geri dönmek ya da en son açılan uygulamalar arasında gezinmek için kullanabileceğiniz güç veya çoklu görev düğmesi yer alıyor. Bu daha ucuz bir Apple Watch olmasına rağmen, aslında daha uygun fiyatlı bir Apple Watch olmasına rağmen tasarımdan kısmanın bir yolu yok. Burada tasarımdan kısmamışlar. Zaten bunu iyi ki de yapmamışlar, öyle söyleyeyim sizlere. Watch SE'nin alt tarafında gün boyunca nabzınızı kontrol eden parlak yeşil ledlerle kalp atış hızı monitörünü göreceksiniz. Bunlar hafifçe dışa doğru çıkıntı yapıyor ancak normal kullanımda bileğinizde hissedilmiyor veya sizi rahatsız etmiyor. Apple geçtiğimiz yıl yeni kayışlar da tanıttı bildiğiniz üzere. Mesela Solo Loop bunlardan biri. Bu aslında tam bir silikon kayış. Lastik gibi olduğundan Watch SE'nizi giyip çıkarmak için sürekli olarak clips bağlamanıza veya açmanıza gerek kalmıyor. Tıpkı bunun gibi. Yani sadece lastik arkadaşlar. Şunu da belirteyim, bu kayışlardan bileğiniz için doğru boyutu seçtiğinizden emin olun. Aksi takdirde bileğinize büyük gelebilir. Apple sitesinde bileğinizin ölçüsünü nasıl alacağınız konusunda da size yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Apple Watch 6'nın aksine Apple Watch SE için süslü yeni renk seçenekleri burada yok. Gümüş, altın ve siyah renk seçenekleriniz var. Biraz daha iyisini ve kırmızı renk istiyorsanız ve bütçeniz de varsa Watch Series 6 modeline de bakabilirsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Gelelim ekrana. Apple Watch SE ekranı Watch serisinde göreceğiniz aynı OLED ekran teknolojisini kullanıyor. 40 ve 44 milim boyutları sayesinde Apple Watch 3'ten daha büyük ve bu da Watch 3'ten Watch SE'ye geçmeniz için önemli nedenlerden biri. Watch 5 veya Watch 6'nın her zaman açık ekran fikrini sevenler için Watch SE'de eksik olan büyük şey bu arkadaşlar. İlginç olan SE'nin her zaman açık ekrana sahip Apple Watch'larla aynı LTPO ekran teknolojisini kullanması. Şu da var, her zaman açık ekrana gerçekten ihtiyacınız yoksa SE sizin için mantıklı bir model olabilir. Apple her zaman açık ekran etkinken tek şarjla 3 ila 4 gün ayakta kalabilecek saat yaparsa SE'de olmaması kötü olabilirdi. Ama bu haliyle de SE gayet sağlam performans sunuyor sizlere. Ondan sonra saati görmek veya bir bildirimi kontrol etmek için bileğinize hafifçe vurabilir ya da kaldırabilirsiniz. Ekran ve saat bunu hemen algılıyor ve size tepki veriyor. Egzersiz yaparken ekran sürekli açık kalmıyor. Yani saate dokunmadığınız veya bileğinizi döndürmediğiniz sürece antrenman sırasında zamanlayıcıyı veya benzerini göremiyorsunuz. Bu koşarken bir sorun değil ama diğer egzersizlerde eksikliğini görebilirsiniz. Kısacası Watch SE'de her zaman açık ekran olmamasının getirdiği uzun pil ömrü ve maliyet tasarrufunu tercih ederim. Dış mekan parlaklığı Watch 6'nınki ile karşılaştırılabilir. Güneş ışınları dik gelirken bile ekranı görmede sorun yaşamıyorsunuz. Karanlık bir ortamdayken veya geceleri tiyatro modunu etkinleştirirseniz ekran işaret fişeği gibi de parlamıyor. Fitness yeteneklerine gelirsek Apple Watch SE'nin fitness yetenekleri muhtemelen bu cihazı satın almanızın temel nedeni. Apple 2015'te ilk kez piyasaya sürüldüğünden bu yana giyilebilir cihazlarını ciddi fitness ve sağlık cihazlarına dönüştürmek için çok çalıştı ve çalışmaya da devam ediyor. Her yinelemede daha iyi bir iş çıkarıyor ve bizlere sunuyor. Watch SE'nin Apple Watch 5 ile genel olarak karşılaştırılabilir olduğu göz önüne alındığında her zaman açık olan ekranı kaçırmak dışında uygun fiyata güçlü bir sağlık ve fitness cihazı aldığınızı bilmelisiniz. Buradaki temel özellikler GPS, GLONASS yani Watch SE'nin konum doğruluğunu iyileştirmeye yardımcı olmak için izleyebileceği başka bir uydu, 5 ATM su geçirmezlik ki bu da bu cihazla 50 metreye kadar yüzmeye gidebileceğiniz anlamına geliyor ve yerleşik uyku takibi. Bildiğiniz üzere WatchOS 7 ile birlikte egzersizler uygulamasında kondisyonunuzu takip etmek için daha fazla yol ediniyorsunuz, size sunuldu. Koşu, yürüyüş, bisiklete binme, yoga ve daha fazla egzersiz sizlere sunulanlar arasında yer alıyor. Bu seçeneklere sahip olmak kalori yakmanız anlamına da geliyor. Uygulamadaki halkalar Apple Watch SE'nin daha sağlıklı ve daha zinde bir yaşam sürmenize nasıl yardımcı olabileceğinin anahtarı. Birçok kişi şimdiye kadar bu konsepte adapte oldu ancak değilseniz bundan sonra her gün ne kadar egzersiz yaptığınıza, ne kadar hareket ettiğinize ve ne sıklıkla masanızdan kalktığınıza dikkat etmeniz gerekecek. Kulağa basit geliyor ama saat sizin genel hareket kalıplarınızı öğrenebiliyor. Günün sonuna doğru ise Watch SE'nin hareket hedeflerinize ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini düşündüğünü söyleyen bir bildirim alıyorsunuz. Tabii bu öneriler her zaman akıllıca değil. Mesela akşam 11'de yürüyüşe çıkmanızı söylemesi size pek yardımcı olmuyor ancak sizi önemli zamanlarda daha aktif olmaya teşvik edebiliyor. Öte yandan buradaki fitness ögeleri kondisyonunuzu iyileştirmenize de yardımcı olabilir. Tamam, sizi bir maraton koşucusu veya vücut geliştiricisi yapmaz ama eskisine göre koşarak daha fazla yol kat edebilirsiniz veya daha fazla ağırlık kaldırabilirsiniz. Bir de koşu başlangıcında GPS kilidi yok. Bunu unutmayın. Bu da bazen hatalı okumalar alabileceğiniz anlamına geliyor. Ormanlık ve yerleşim alanlarında GPS'in hata yapma olasılığı da yüksek. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Bunlar dışında size fitness konusunda yardımcı olacak egzersiz programlarında yaktığınız kalorileri gösterecek veya sizi egzersiz yapma konusunda düzenli olarak dürtecek bir şey istiyorsanız Watch SE sizin için harika bir seçenek olabilir. Apple Watch'un diğer avantajlarından biri de yerleşik müzik. Bir Apple Music aboneliğiniz varsa çevrim dışı müzik kaydedebilirsiniz saate. Watch SE üzerinden uykunuzu izleyebilmek de güzel. Yani bu özellik Watch OS 7'ye yükseltme ile bu serideki çoğu Watch modeline geldi aslında. Ancak SE'deki uzun ömürlü pil burada size yardımcı oluyor. Akşam yattığınızda en az %30 şarjınız varsa güne hem uyku takibini yapmış hem de saatinizde az da olsa enerji kalmış şekilde başlayabilirsiniz. Uyku takibi sonuçları ise iyi uyuyup uyumadığınız hakkında değil, sadece ivme ölçere göre ne kadar uyuduğunuzu gösteriyor. App Store'da daha derinlemesine uyku takibi için daha iyi uygulamalar var. Onlara da bir bakın derim. Bu arada Siri'yi de saatte kullanabiliyorsunuz. Çalıştığı zaman harika ancak performansı biraz düzensiz. Hey Siri komutu sonrasında tetiklemelerde bazen sıkıntı yaşanabiliyor. Eksikliğini çektiğim uygulama ise WhatsApp. Bildirim sistemi üzerinden mesajlara cevap verebiliyorsunuz ancak bileğinizden yenilerini başlatamıyorsunuz. Sadece gelen mesajlara cevap verebiliyorsunuz. Pil ömrüne gelirsek şimdi Apple SE'nin yaklaşık 18 saat pil ömrü olduğunu söylüyor ancak gerçek şu ki burada bundan daha fazlasını deneyimlemiştim. Watch SE ekranı çoğu zaman kapalı olduğundan testlerim sırasında tam şarjla 24 ila 36 saat arasında kullanım ömrü deneyimledim. İçinde eski S5 Yonga seti olsa da Watch SE'nin diğer Apple Watch modellerine kıyasla hala mükemmel bir pil ömrüne sahip olduğunu söyleyebilirim. Ekran ve işletim sistemindeki verimlilik iyileştirmeleri sayesinde pil ömrü Watch 5'ten çok daha iyi. SE ayrıca Watch 6'da pilin biraz daha hızlı boşalmasına neden olan gelişmiş kalp atış hızı ve kan oksijen izleme özelliğinden de yoksun. Uzun pil ömründe bu da etkili arkadaşlar. Watch 6 içindeki bu daha verimli S6 Yonga seti sayesinde hem GPS ile izlenen egzersizler sırasında hem de cihazda müzik dinlerken daha iyi performans gösteriyor. Ancak günlük kullanımda Watch SE çoğu durumda kesinlikle daha iyi diyebilirim. Watch SE'yi kutudan çıkan hani normal şarj aletiyle sıfırdan %100'e şarj etmek yaklaşık 1 saat 50 dakika sürüyor. Yani saati geceden şarj etmek daha mantıklı olabilir. Ancak gece şarj ederseniz bu sefer uyku verileriniz gidiyor. Yani izleyemiyorsunuz bunları. Watch SE kasasında %100 geri dönüştürülmüş alüminyum kullanıyor. En önemlisi de Apple çevre dostu yeni politikaları gereği kutusunda artık bir güç adaptörü bulundurmuyor. Yani Apple Watch'un kutusunun içerisinden de güç adaptörü çıkmıyor. Burada kutudan bir ucu standart kablosuz şarj alanı olan USB-A konnektörü çıkıyor. O halde sonuca bağlayacak olursam bu dönemde uygun fiyatlı bir Apple Watch istiyorsanız Watch SE'yi tercih edebilirsiniz. Watch 6'nın tüm kullanışlı özelliklerine sahip ancak ondan daha uygun fiyatlı. Bu nedenle de piyasadaki en iyi akıllı saatlerden biri diyebilirim Watch SE için. OLED teknolojisi sayesinde ekran her durumda net, parlak ve okunması kolay. Her zaman açık ekran eksik. Yani burada yok ancak fitness takibi gayet iyi. Varsayılan Workout uygulamasında izlenebilecek egzersizlerin listesi giderek büyüyor ve Strava gibi üçüncü taraf uygulamaları Watch'ta sorunsuz çalıştırabilirsiniz ki çalışıyor da. Pil ömrü ise iyi ama gün içinde yapacağınız küçük şarjlarla gece uyku takibini de yapabilirsiniz. Hani dediğim gibi diğer türlü uyku takibini gözden çıkartıp saati şarj edeceksiniz. Kısaca son teknoloji bir Apple Watch peşindeyseniz ancak çok fazla para harcamak istemiyorsanız Watch SE bazı lüks özelliklerden vazgeçerek size yalnızca ihtiyacınız olan şeyleri sunuyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım Watch SE hakkında sizi bilgilendirebilmişimdir. Merak ettiklerinizi yanıtlayabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Aynı zamanda alttaki linkten Watch SE'ye sahip olabilirsiniz. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Sound.